Selam arkadaşlar. Yeni bölüme başlamadan önce en son bir tane daha base bulmuştuk. Onu patlatmıştık ve biraz bir tane hazır kurulu bir e, üretim tesisi bulmuştuk. Onu da almıştık. Şu parça çıkmış aralarından. Ben bir tane yeni bir tane daha e, şey yaptım, gemi yaptım. Yine iki tane silahımızı kullandım. Ondan vazgeçemiyorum çünkü çok güzel vuruyorlar. Şöyle öne bir tane biçer döver koydum. Ve her tarafı tank olarak kapladım. Şuna da aldanmayın. Bu da görüntü yani. Gösteriş olarak var sadece burada. Çünkü benim asıl kompartmanım şurada. Alt tarafında. Bir de şundan koydum. Dengeleyici. Bu da sağ sola devrilmesini engelliyor şeyin. E, gemimizin. Şimdi böyle bir tane bir yer bulduk. Şimdi bugün bu bölümde yapacağımız şey öncelikle buraya gitmek. Sonra buradan şu tarafa gitmek. Sonra buradaki üretim yerimize bakacağız. Ondan sonra da şuraya gideceğiz. Yani üç tane toplu bir şeyimiz var, görevimiz var. Ondan sonra da şuradan eğer zamanımız yeterse bir tane görevde şey vardı. Neredeydi o? Neyse onu da birazdan buluruz. Bu hafif araçların sınıfını açabileceğim görev vardı. Onu ben daha sonradan fark ettim. Onu da yaparız ve ilerleriz. Şimdi şu karşıdaki düşmanlarımızı patlatabilirsek patlatalım. Şurada bir tanesi duruyor. Evet, kapışın. Kapışın, çok güzel. Üç tane oldular. Ve ben artık katılıyorum. Gençler. Hepiniz dağılın. Ben geldim. Bu önümdeki biçer döveri de ağaçları falan böyle taşları ağaçları daha rahat bir şekilde geçmek için yaptım. Yoksa düşmanları patlatmak istediğimden değil yani. Bunların yani şöyle göstereyim. Buraya geldiğimiz zaman ben şöyle rahat rahat buradan geçmek istiyorum. E, dost aracı da mı patlattım? Ne oldu? Ben hepsini bunları patlattım. Hiçbir şey olmadı. Demek ki bu görevdeymiş. Tamam. İkincisine gidelim. Etrafta bakalım böyle bir işimize yarayan bir şey var mı? Görünürde yok gibi. Umarım bu parçalar daha sonradan yok oluyordur. Çünkü oyunu yavaşlatıyor diye hatırlıyorum. Ya da benim sadece öyle aklımda kalmış. Her neyse devam ediyoruz. Aracım biraz yavaş kaldı. Ama sıkıntı değil. Yavaş yavaş da olsa gideriz abi. Yavaş yavaş gideriz. Size zaten fark etmiyor. Siz pıt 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 izliyorsunuz. Şu biyomu sevmiyorum. Böyle her tarafta taşlar var. Ben buradan nasıl geçeceğim ya? Bu biçer döver de fayda etmez buna. Bakayım ediyor mu? Ediyor. Biçer döver fayda ediyormuş. Hadi çıkarsın. Dozersin sen. Çık. Üç tane birden düştüler. Ve şöyle bakalım birbirleri aralarında savaşacaklar ama bana geliyor hepsi birden. Gelin lan. Hepinize hodri meydan. Gel.
Üçünün biri olmuş. Üçünüz varsınız diye böyle efeleniyorsunuz değil mi? Allah, ne oldu? Sen de bittin. Ee, ee, sen ne yapacaksın? Tek kaldın. Alayını indirdik. E, gemi çok kuvvetli ya. Şimdi şuradan şunları alalım. Şuradan da şunları alalım. Ne verdin bize? Yeni parça. Yeni parça. Yeni parça yok. Anam bir şey patlattım orada. Niye patlatıyorsun? Ulan yeni parçalardan birkaç tanesi gitti. Şimdi ikinci hedefimize ulaştık mı? Ulaşmadık. Şuraya gidiyoruz. İkinci hedefimize ulaşmaya şuradaki gruba doğru gidiyoruz. Onları da patlatacağız. Ben de o sırada şuradan şeyi bulayım. Heh, şu görev. Şu görevi yaptığımız zaman bu hızlı araçların şeyi açılacak. Sınıfı açılacak. Neredeymiş o görev? Neredesin görev? Neredesin? Sanırım evet şurada. Yo, burada mı? Aynen buradaymış. Tamam, zaten o tarafa doğru gidiyoruz. İlk şuraya gidelim. Sonra buraya gidelim. Sonra da oraya gidelim. Ve şu benim çok öve öve bitiremediğim parçaları da artık açalım. Ve geldik baktık hiçbir şey yok. O yüzden devam ediyoruz. Burası buga, buga girmiş herhalde. Ben de şu anda buga girdim. Çık lan, ne var orada? Bak burada bir şeyler var. Ben oradan geçemedim. Ama gözükmüyorlardı. Bu adam kafa attı ya. Resmen bana kafa attı ve öldü. Bakın yüz K paramız oldu. yüz on K paramız oldu. Para basıyoruz ya. Çok güzel bir şey değil mi? Bak mesela şurası güzelmiş. İki tane burada var. Üç tane burada var. Üç, iki tane burada var ama öncelikle hızlı arabaları bulmam lazım. Çünkü o tekerler, o tekerler başka teker. Evet, bunu da indirdik. Sende özel bir parça var mı? Bakıyoruz. Özel bir parça yok. O yüzden şöyle kenardan eh deyip gidiyoruz. Şimdi şuradan benim kendi base'ime bir bakayım. Sağda solda maden birikmiş mi? Oğlum ne oluyor lan? Bir sürü düşman geliyormuş gibi. Şimdi sağda solda şeyler birikmemiş. Güzel bir şekilde işlemeye devam ediyor yerlerimiz. O yüzden hiç elleşmeden buradan uzaklaşıyoruz ve haritamıza bakıp şu son noktamıza gidiyoruz. Şu ticaret istasyonuna da uğrayalım gelmişken. Dayı görev var mı görev? Görev la görev. Heh, şöyle yeni görevler ver bize ya. E, ne parça satıyorsun? Bir bakalım sana. Aa işte bak benim istediğim parça. Bunlardan ver bana ver. Hayır hayır patlatma patlatma patlatma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum bak çıkartırım seni manyak. Otomatik tıklatıyor. Ulan güzelim parçaları patlatacaktı ya.
Şunu da alalım. Şunu hatta şöyle hemen kuralım. Şu parçaları topla ya. Şunları da alalım. İşimize yararsa daha sonradan parçalayıp blok oluştururuz. Onlarla da şu diğer eşyaları yaparız. Ama şimdi değil.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Dayı bak, başka görev varsa var. Gidiyorum. Gidiyorum ben. İşim gücüm var ya. Şurada yine birileri var. Gözüküyor musunuz? Bak şu anda açım da çok güzel. Şu an değil. Ama çok kolay patlatırım gibi geliyor şunlar. Gel lan. Gel, demin kendi parçalarımı yok ediyordum ya. Hayırdır oğlum sen? Kime kafa tutuyorsun lan? Gel sen de gel. İndirelim seni de hemen, hiç uğraşma. Şimdi buradan devam ediyoruz. Şu bana daha kuvvetli bir düşman lazım. Oğlum bak yine ufak ufak adamları gönderiyorsun bana. Şu anda base'e doğru geliyor sanırım. Base'de olmayabilir burası. Güzel, iki tane düşmanımız var. Yine ufak düşmanlar. Hadi level atlamak istiyorum artık ya. X P verdim mi X P? Hop, bir şey geldi. Uçak parçaları geldi. Şu neymiş? Bu neymiş? Takacağımız bir yer var mı? Var. Başka önemli bir şey var mı diye bakıyorum ama yok. Olsun, biz yine şunları toplayalım. Belki iç-, içlerinden güzel bir şey çıkar. Ve burayı da patlattığımıza göre artık asıl noktamıza gidiyoruz. Burasıydı değil mi? Evet. Ve artık sonunda şu parçaları açıyoruz. Bu neymiş ya? Bir şey saldırıyor ama birden biyom değişti. Kızıl topraklara geldik. Yine dişimize göre bir düşman. Hadi bakayım gel. Ve patladı. Çabucak patladı. Lan hiçbir şey de vermiyoruz ya. Evet, sonunda yarış pistimiz geldi. Şimdi burada yarışacağız ve bize parçaları verecek. Evet, hızlı parçaları verecek. Şu anda heyecanlıyım. Bu da Suzy'miş. Suzy bak, şu arabadan yapıyoruz işte ya. Keşif arabası. Efsane güzel oluyor. Hızlı hızlı her tarafa girip çıkabiliyorsun. Ne istiyorsun bizden? Hızlı bir araç. Şimdi ufaktan sadece sürebileceğimiz hızlı bir araç yapacağız. Ve hızlı hızlı şuradan parkurumuzdan istediği puanı elde etmeye çalışacağız. Hadi ver. Ne istiyorsun benden ya? Sen Mike'ın arkadaşısın değil mi? Çok gevezesin sen de.
Neyse geçelim. Buradan geçtiğimiz zaman şöyle bir şey veriyor bize. Ve duruma göre buradan patır patır gidiyorsunuz. Puanı geçtiğiniz zaman size parçayı veriyor. Yanlış yön diyor çünkü araç yapacağım. Bu araçla gidebilir miyim sence? He Suzi? Şimdi hemen şuradan bir tane yeni bir araç. Kompartman. Neredesin kompartman? Şöyle düz bir tane. Şuraya baksana, o kadar yüksek değil ki. Kompartman aşağı doğru düşerken hasar alıyor ya. Şimdi bunu nasıl yapsak? Şöyle şu araya koysak. Tamam, aracımız hazır. Patlamazsak böyle bir şey. Üstte roketim de var. Hızlı gitsin diye şöyle bir şey yaptık. Bakalım işe yarayacak mı? Ve şimdilik şu şeyden, parkurdan geçebiliriz. Ve başlıyoruz. Hey, hayır hayır. Ya. Tüh. Rokete basmamam lazımmış. Ve biraz daha hızlı tekerlerim olsaymış daha iyiymiş. Ama deneyeceğiz. Bulana kadar artık. Oo, düşmanlar var. Düşmanların arasından... Hayır hayır, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Sakin, sakin. Kaç, kaç, hızlı hızlı. Ulan bir de parkurun içinde düşmanları çıkartıyor ya. Oğlum bak, salın beni bak. Bende silah var mı hiç? Bak bakayım bana. Ulan gemime bir ulaşayım. Hepinize geleceğim. Hadi oldu, hadi. on saniye, on üç saniye, on iki saniye. Ve kazandım. Kazandım ve hayır hayır, bu tarafa gel. Abime söyledim size. Evet işte bu ya. Şu an istediğim tekeri vermese de tam olarak yine de şu tekerin gelmesi çok iyi oldu. Ayrıca şu parçaları açtık. Yani bunların da görevlerini alabileceğiz. Şimdi şunları yok edelim. Şuraya hemen bir tane solar santralimi yükleyeyim. Evet, daha gündüz olmamış. Gündüz olsun. Şarjımızı dolduralım ve devam edelim. Oh be ya, sonunda. Tamamdır. Şarjımızı doldurduk. Şunları hemen yok edip şurada bir tane ticaret istasyonu var. Şurada bir tane daha var. İkisine de gideceğim ama ondan önce şuradakileri patlatıp Hangi bir de hangi sınıftanmışlar onu da merak ediyorum. Çünkü bunun da levelini kasıp diğer parçalarını açmamız gerekiyor. Evet, yine bana doğru geliyorlar. Görür görmez başladılar. Ama bana karşı şansları yok ya. Bak bitti. Adam her tarafına pil koymuş. Ne oluyor lan? Şöyle bakalım, işimize yarayan küçük tekerler var aslında. Şunları toplasam güzel olur. Şu yerden tekerler blokların altına, yani arabanın altına koyuyoruz. Çok güzel kullanışlı bir şey oluyor. O yüzden önemli. Şimdi şu arkadaki yere gidelim. Ticaret istasyonu. <clears throat> Evet, ticaret istasyonuna geldik. Üstte bir tane araç bekliyor. Onu önce patlatayım, ondan sonra geri döneyim. Şuradan haritamızı açalım. Bak hızlı araçlar işte ya. Ya işimize yarayan bir şey çıkmadı. Şimdi şuradan hemen haritamızı açıyoruz. Ve güzel bir yer açıldı. Şimdi buradan sonra buna mı gitsem, buna mı gitsem, bu tarafa gideceğim. <clears throat> Şimdi şuradan yeni görev. Aha bak, yeni görevlerimiz geldi. Bunlar da ya-, yarışlar oluyor. Bak mesela iki tane hoop diyor. Takla atmaydı sanırım. Rampadan atlayıp takla atacağız. kırk metre hava uçacağız. Ondan sonra aşağı ineceğiz. Bu dokuz yüz metre yarışı varmış. Patlatma saldırılarını yaparsam benim için daha iyi olur. Şimdi yeni parça. Yeni parça ne satıyorsun kardeş? Bana yeni parça lazım. Acaba şunları takmadık diye mi öyle yaptı? Şuradan bütün parçaları şöyle bir takıp çıkartayım. Şunu da takalım. Şunu da. En önemlisi bu. Şu. Tamam, şu an hepsini taktık sanırım. Şimdi de çıkartıyoruz. Bunları taktığınız zaman satış istasyonlarında, bu ticaret istasyonlarında çıkma şansı oluyor. Yani çıkma şansı daha yüksek oluyor. Bir daha bakıyoruz. Ulan yok mu hiçbir şey? Vallahi hiçbir şey yok. Sadece fabrikatör satıyor. Sanırım görevleri yaptıktan sonra çıkacak bunlar. Ama ben yine de bakayım ne varmış, ne alabilirmişiz, işimize yarayan herhangi bir şey var mıymış? Bakıyoruz. Şu an için yok gibi gözüküyor. Şunları aslında alsam.
Bunlar benim işime yarayacak. Üretim yapmaya başladığımız zaman baya baya iş görecek bunlar. Şunları da hemen toplayalım. Buradan uzaklaşalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Şuradaki ticaret istasyonuna gidiyoruz. Yeni görevlerimizi de aldık. Birkaç tane de onlardan yaparız ama onlarınki yarış görevleri, o yüzden birkaç tane patlatmam lazım. En azından yani şu beş yüz puanı yapıp ikinci seviyeye geçirmem gerekiyor. Hadi bana hızlı araçlardan ver. Düşman olarak kimi patlatırsak onun X P'si geliyor. Mesela bunlar normal sınıf. Bunları patlatıyoruz. O yüzden hızlı araçlardan gönderirse o şekilde de X P kazma, kasma şansım var. Evet, düşman bölgesine giriyoruz. otuz saniye içinde bir tane düşman gelecekmiş ve bize meydan okuyacakmış. Ve biz kaçacağız mı? Hayır. Tam olarak güzel bir nokta bulup tam şurası iyi mi? Aynen burası iyi. Şöyle nişan alalım. Gelmeye düşmeye yakınken ateş etmeye başlarız. Düşer düşmez de patlatırız büyük ihtimal. Ve başlıyoruz. Tarayın abi. Tarayın. Tam bölgedeyiz. Evet. Bak hiçbir şey daha çıkamadan. Oo, bunun şeyleri var. Patlatsana lan. Bana gelmesin bak, o bana gelmesin. Evet. Çok çok iyi oldu. Bak ne bileyim neleri var bunun. Ulan bir sürü parçası var ha. Şş. Aha bak, aha pil. Şu pil var ya. Şu pil bendeki pillerin çoğuna bedel. O yüzden şunu şöyle bir takıyoruz. Ve artık bayağı da var ha. Şş. Şunları bir saniye. Ben şurayı düzenlemem lazım. Şu anda şu pili alıyoruz. Burada ne varmış? Buradaki pilleri de çıkartsam. Nerede o pil? Diğer pil nerede? Şunu da ver bana. Tamamdır. Bak şu anda çok daha çok pilimiz var. Öyle anlatayım. Ne oluyor lan? Oğlum bak bir şeyler topluyorum şurada ya. İki dakika durun. Nereden saldırıyorsun? Gel ulan. Gel. Senden korkan senin gibi olsun. Gel. Beceriksiz gelme de gelemiyor. Şimdi şunları kapatmam lazım. Yani şuralara güzel bir... Aa geldi. Şimdi ben şunları bir toplayayım. Hop hop kırma lan. Oğlum kırma lan. Oğlum bizim, bizim eşyamız lan onlar.
Şimdi şurayı bir düzenleyeceğim. Çünkü artık başka kalkan şey var mı ya? Bizde pilden. Aa, iki tane daha varmış pil. Şimdi burayı nasıl düzenleriz? Şu arkadaki bloklar boştaydı sanırım. Şunları biraz daha yükselteyim. Şuradan şöyle yükseltsem. Buralar boşmuş. Buraları da böyle yükseltsem. Şu arkadakileri indireceğiz. Biraz fazla ağır oldu gemimiz. Ama idare ederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Şuraları da kapattıktan sonra, hatta şuraları da kapatalım. Gitmeye hazırız. Biraz büyük teker bulabilsem aslında çok güzel olacak ama büyük teker bulamıyorum. Tamam, yeni aracımız burada. Şimdi keşke beklerken bunu da şarj etseydik. O zaman şuradan hemen bir tane teknoloji yükle deyip şuraya şu enerji santralimizi kuralım. Şunu da yok edelim buradan. Aynen, enerjimiz gelsin. Sonrasında da şuraya gidelim. Arkada bir yer daha varmış. Burada ne varmış? Aslında buraya gitsek, sonra da buraya gitsek daha mantıklı. İlk şuraya gidelim, sonra da buraya gidelim. Pilleri bulmamız çok iyi oldu. Ve şu an için yeterli. Bayağı pilimiz var zaten. Şu karşıya gidelim. Şuna ya. Lan diyorum oradaki bekleyen şey ne? Ben bunu ticaret istasyonu zannetmiştim. O değilmiş. Oğlum bak bana daha güçlü bir düşmanlar yollayayım. Bir level atlayayım ya. Evet, şuradan yine geldik ticaret istasyonuna. Bu bizim gelmediğimiz yer değil mi? Yo, yanlış tarafa doğru geliyormuşum. Lan hiç söylemiyorsunuz ya. Geldik. Zor oldu ama geldik. Şimdi şurada bir tane daha şey varmış. Görevlerimizi alıyoruz. Yeni eşya ne satıyor ona bakıyoruz. Bu neymiş lan?
Evet. Yeni eşyalarımızı da aldık. Bundan sonraki bölümde şu araçlardan bir tane yapacağız ve yarış görevlerini yapmaya başlayacağız. Parçalarımızı açacağız. Bunda zaten üç levele geldi. dört oluruz büyük ihtimal. Bunda da bak sonlara doğru. Tam sonlara doğru gelmişiz. Yani bir dahaki bölümde bunu dört level, bunu da üç level yapabileceğiz. Buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın. Poz verelim önce. Poz vermeden olmaz. Şöyle. Şöyle. Bunu kaldıralım. Şöyle yapsak. Şu kalkanı kaldıramıyor mu ya? E biz bunu unuttuk ha. Vay, turuncu yaptık. Ha, turuncu olsun, farklı olsun. Farklı olsun, bizim olsun. Tamam, pozumuzu da verdik. Bay bay.